Evet sevgili öğrencilerim. Şimdi size sınav boyunca, yani sınava başlayıp da bitirene kadar her durduğumuz yerde nerede hangi pedalla kalkıp hangi pedalla kalkmamamız gerektiğini çekeceğim nasip olursa. Şimdi ilk başta çarşı turundan başlıyoruz. Yani sağ taraftan başladık. Şimdi buradan hangi pedalla kalkacağımızı bakacağız. Şimdi sinyalimizi verdik. Birinci vitese attık. Freni bir bırakıyoruz.
Geri geri kayıyor var şu an.
Kayıyorsa vardır. Demek ki ne yapacağım? Azıcık da kayıyorsa mutlaka hafif bir debriyajla kavrama yapacağım. Hafifçe kavramanı yap. Freni bırak. Şimdi gazımı veriyorum ve çıkıyorum. İlk kalkışımız sağ taraftan kalkışımız çok az bir debriyajla, yani kavrama noktasına getirerek kalkıyoruz. Evet, ilk kalkışımız buydu. Videoyu devamlı çekmeyeceğim. Her durduğumuzda çekeceğim. Uzun olup da sizi sıkmasın diye. İlk kavşağımızda çekemedik çünkü yeşil yanıyor. Burada ne yapıyoruz? 2 ile geldiğimiz için ayağımızı gazdan çekiyoruz. Hızlıysak biraz hafifçe yavaşlıyoruz. Frene dokunuyoruz. Bakayım kaçta? Bünyamin 20 ile gidiyor. Gayet güzel. Yavaşça döndüm. Evet. Mutlaka direksiyonumu gideceğim yöne doğru çeviriyorum. Hem sinyalimi kapatmış oldum hem gideceğim. Şimdi Bünyamin, frene ihtiyacım var mı annem benim burada?
Var.
Frene ihtiyacım varsa o zaman demek ki kavramayla kalkacağım. Yani önce debriyajı belli bir noktaya kadar getirdim. Sonra freni bıraktım, gaz verdim. İlk kavşağımızdan yukarı Malkaya'na doğru gittiğimiz kavşakta yine debriyajla kalktık. Burası da köprüden bir önceki kavşak biliyorsunuz. Şimdi buradan nasıl kalkıyoruz? Yine birinci vitese attım. Bir pedaldan kaldırıyorum, ben frenden kaldırıyorum. İhtiyacım var mı?
Yok.
Demek ki frene ihtiyacım yoksa ayağımı, sağ ayağımı gazın üzerine koyuyorum. Gazın üstünde hazır bekletiyorum. O zaman nasıl kalkacağım? Öncelikle gazı vereceğim. Gazı verirken debriyajı ikisini ortalayıp terazi gibi, tahterevalli gibi yaptığım şekilde ayağımı bekleteceğim. Ağırlık gaz tarafında olacak. Gazı verdikten sonra yavaş yavaş debriyajı kaldıracağım. Yani şu anda benim köprüden bir önceki kavşakta frene ihtiyacım yok. Ayağım gazın üzerinde olacak. Kalkışımı yapıyorum. Gazımı verdim. Debriyajımı hafifçe kaldırdım. Ortada birleştirdim. Ve kalkışımı yaptım. Şimdi köprünün oradakine gidiyoruz. Bakalım. Yeşil ışık yanıyor. Sağ sinyalimi veriyorum.
Yavaş sağa döneceğim. Burada da dursak iyi olacaktı ama maalesef yeşil yandığı için devam ediyoruz. Burada da arkadaşlar düz yol olduğu için köprüden geçtiğimiz yerde de ışığın altında durduğunuz zaman frene yine ihtiyacımız yok. Mutlaka ayağımızı durduktan sonra frenden çekip gazın üstünde bekleteceğiz. Gazın üstünde bekletiyorsak demek ki gazla kalkacağız. Buna çok dikkat ediyoruz. Hangi pedalla kalkacağım diye hiç düşünmeyin. Frene ihtiyacınız olmadığı yerde ayağınız gazdaysa demek ki gazla kalkacağım. Bu kadar basit. Neyse, konu anlatana kadar buraya geldik zaten. Şimdi burada da bakalım. Sağ şeride geç. Bünyamin yanlış şeritten gidiyorsun anne. Evet, duracağım burada. Yavaşça durdum. Debriyaj, küçük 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 frene dokunuyorum. Dokundum ve durdum. Şimdi tekrardan bakıyorum. Frenden çektim ayağımı. Arabam gidiyor mu? Gitmiyor. Demek ki ben gazla kalkacağım. Yine benim frene ihtiyacım yok. Neresi burası arkadaşlar? Sanayi kavşağı. Şöyle gördüğünüz büyük caminin olduğu. Demek ki burada da ayağım frende değil gazda olacak. Işık yandı. Önce bir gazımı verdim. Arabamın sesini duydum. Debriyajı bıraktım ve gidiyorum. Keselim. Burası da Dimes Kavşağı dediğimiz kavşak. Buradan sağa döneceğiz. Yeşil petrolü görünce sağ sinyalimi yaktım. Buradaki tüyomuzu biliyorsunuz. Karşı şerit araçları tamamen gittikten sonra durunca sıra bize geliyor. Şimdi freni bıraktım. Aracım gidiyor mu Bünyamin?
Gitmiyor.
Demek ki ayağımı yine gaz pedalına koyuyorum. Önce hafifçe gazımı verip debriyajımı ekledim, eşitledim ve kalktım. Demek ki neymiş? Dimes kavşağında da yine gazla kalkıyormuşum. Frene ihtiyacım olmadığı için. Tamam. Evet, burası da son kavşağımız. Sola yaklaştım. Sol sinyalimi verdim. Duruyorum. Öğrencilerin en korktuğu, en tedirgin olduğu işte korkulu kavşağınız. Bünyamin'ciğim biraz fazla geldik. Çünkü bak ışığı göremiyoruz, değil mi? Biraz daha geride olmamız lazım.
Doğru.
Şimdi burada bizim frene ihtiyacımız var mı?
Var.
Evet, o zaman ne yapacağım? Freni bırakmıyorum. Bakın son kavşaktayız. Öncelikle debriyajı kavrama noktasına getiriyoruz. Kavrama noktasına getirin arkadaşlar ayağınızı. Sonra kavrama noktasına gelince kırmızı lamba sarıya döndüğü zaman freni bırakıp kavramada bekletip gaz veriyoruz. Şimdi Gazımı verdim. Birinci vitesteydim. Şurada bir yol çalışması var. Sağ aynana bak, dikkat et. Yavaşça soluma dönüş yapıyorum. Ya en başa ya da ortaya. Mutlaka direksiyonumu gideceğim yöne çeviriyorum. Peki bir de burada bakalım. Son kavşak. Son göbek. Frene ihtiyacım var mı?
Yok.
Frene ihtiyacım yoksa gazla. Son kavşağa gazla kalkıyorum. Frene ihtiyacım yok. Evet, hadi bakayım. Kalktım. Evet. Çok güzel. Devam ediyorum. Evet, parkımızı yaptık. Şimdi parktan, paralel parktan nasıl kalkmamızı göstereceğiz. Öncelikle sol sinyali yaktık. Birinci vitesi aldık. Debriyajı kavrama noktasına getirip arabadan farklı bir ses çıktı. Biliyorsunuz kavrama noktası burası. Sonra ayağımızı frenden çekip 3 saniye bekliyoruz. 1, 2, 3. Kendi başına gidecek. Gazsız. Buradan gazsız kalkıyoruz. 5 numarayı aracımızın sağ tarafına görüyoruz. Çevir, çevir, çevir. Beklet, düzelt, dur. Tamam. Demek ki neymiş? Parktan çıkarken. Demek ki neymiş arkadaşlar? Park yerinden çıkarken kesinlikle gaz vermiyoruz. Sadece debriyajda çıkıyoruz. Burası da dur kalk yaptığımız yer biliyorsunuz. Frene ihtiyaç var mı?
Var hocam.
Var. O zaman öncelikle sol sinyali yakıp debriyajı kavrama noktasına getiriyoruz. Ayağımızı frenden çekip evet gazımızı veriyoruz. Şimdi sağ sinyali yakıp park alanına giriyoruz. L park alanı. İlk L parkta durduk. Şimdi ne yapıyoruz? Debriyajımız sabit. Sadece frenle geri geri gidip L parkımızı yapıyoruz arkadaşlar. Debriyaj sabit. Sadece frenle. Parkımız bitene kadar debriyajı asla kaldırmıyoruz. L parkımızda yaptık. L parkımızdan sonra sol sinyalimizi yakıp birinci vitesi atıp şimdi ayağını kaldır bakayım, frene ihtiyaç var mı? Yok. Demek ki önce gaz sonra debriyajla kalkacağız. Ama azıcık gazı verdim. Kalktık, hareket ettikten sonra ayağınızı gazdan çekebilirsiniz. Çünkü yokuş aşağı ineceğiz. Yani araba zaten kendisi gidecek.
Şimdi ayağımı gazdan çektim. Kendi kendine gidiyor. Dümdüz, yani arabamın önü dümdüz olana kadar bu şekilde gidip ikinci vitesi atıp, biliyorsunuz hocalar size aniden dur diyecekler. Hazır. Duralım. Normalde sınavda bu araçlar olmayacak tabii ki. Şimdi ani frenden sonra diğer kalkışımız, mutlaka sol sinyali yakıyoruz. Birinci vitesi alıyoruz ya da ikinci viteste direkt kalkabilirsiniz. Burada nasıl kalkıyoruz arkadaşlar? Sadece freni bırakıyoruz. Çünkü yokuş aşağı olduğu için freni ayaktan çektiğin zaman araba kendi kendine gidecek. Kalkalım. Demek ki ani frenden sonra ayağımızı frenden çekmemiz yeterli. Aracımız kendi kendine gidiyor. İkinci vitese, zaten ikinci viteste durduk ya, daha almaya gerek yok. Şimdi sağ sinyali yaktık ve geri geri manevra bölümümüze giriyoruz. 3'ten 4'e kadar gidelim. 3'ü görmeyecek kadar sol tarafımıza baktığımız zaman 3'ü görmeyecek kadar gidiyoruz. Şimdi beni pür dikkat dinliyorsunuz. 2, 1 ile 2'nin arasıyla 3 ile 4'ün arasındaki gitme ve kalkış şekillerimiz farklı arkadaşlar. 3'ten 4'e kadar gittiğiniz yerde yokuş yukarı doğru geri geri gittiğimiz için mutlaka kavramayla gideceğiz. Yani öncelikle debriyajı kavrama noktasına getiriyoruz. Getir Bünyamin. Kavrama noktasına getirdim. Sonra freni bıraktım, 3'e kadar saydım. Bizim aracımızda yokuş destek programı var 3 saniye. Kavrama noktasına getirdim. Freni bıraktım. 3'e kadar saydım. Aracım kendi kendine gidecek. Ekranım en fazla 8 olsun arkadaşlar. Yani hızım 8 olsun. Bir sağıma bir soluma bakarak 4 numarayı aracımın önünde görene kadar gidiyorum. Dubalar sağa yakınsa sola çeviriyorum direksiyonu, sola yakınsa sağa çeviriyorum. 4 numarayı arabanın önünde görünce durdum. Tamam. Burada vitesimi 1 alıyorum. Sol sinyalimi yakıyorum. Yine burada yokuş aşağı olduğu için freni bırakmamız yeterli. Arabamız hareket edecek. Şimdi bir kez de 1'e yapalım aradaki farkı görmeniz için. Şimdi 1'e yapıyorum. Sağ sinyalim açık olacak. Çünkü yeni geldim diye düşün. Sağ sinyalimi yakıp ortalı bir şekilde giriyorum.
Yine sol tarafa baktığım zaman biri görmeyecek kadar çıktım. Geri vitese taktım. Geri vitese taktım. Sinyalimi kapat. Her geri vitese taktığınızda sinyaliniz kapalı olacak arkadaşlar. Geri vites taktım. Burada frene ihtiyacım var mı?
Yok.
Demek ki hafifçe yine gazla değil ama. Yine debriyajla gideceğiz ama bu sefer kavrama noktası yok. Sadece debriyajı kaldırdığın zaman yarım bir şekilde rahatlıkla geri geri gideriz. Hadi bakayım. Aynen. Sadece debriyajla. Debriyaj bize burada hem fren hem gaz hem debriyaj görevi görüyor. 2 numarayı aracımızın önünde görene kadar gidiyoruz. Bakın arkadaşlar, tekrar ediyorum. 1'den 2'ye kadar olanla 3 ile 4'te olan farklı. Biz ya 1 ile 2'ye ya da 3 ile 4'e yapacağız. 3 ile 4'te debriyajla kavramayla gidiyoruz. Ama 1 ile 2'de sadece debriyajla gidiyoruz. Frene ihtiyacımız olmadığı için. Evet, devam edelim.
Ne yapalım hocam şunu?
Sol sinyali yakıyorsun. Çıkıyoruz. Burası da sınavımızın bittiği ve en son kavşağımız. Parkları bitirdik. Sola döneceğiz. Sol sinyalimi yaktım. Burada bir bekliyorum. Çünkü solum dolu. Önce solumdan sorumluyum. Doluysa burada bekleyeceğim. Sonra sağımdan sorumluyum. Kimse yoksa gideceğim. Şimdi baktım kimse yok. Buradaki yine yokuş aşağı olduğu için frene ihtiyacım yok. Soluma baktım kimse yok ortaya kadar. Sonra sağıma baktım kimse yok. Devam ediyorum. Burası da son kalkışımızdı arkadaşlar. Birazdan bitiş yerine gelip sağ sinyalimizi yakıp bitişimizi yapacağız. Evet. Diğer videomda burası hızı 50 idi arkadaşlar. 3'te gidiyorduk. Maalesef 30'a düşürdüler. İşte bizim biliyorsunuz son. Şimdi sağ sinyalimi yakıyorum. Bitişimi yapacağım. Diğer öndeki arabanın evet sağ sinyalini yaktım. Debriyaja bastım. Duruşumuzu yapacağız. Duruşumuzu yaptık. Aracımızı boşa aldık. El freni çekip evet. Şimdi arkadaşlar bu videomda hangi yolda, sınav boyunca hangi yolda, hangi kavşakta her durduğumuzda hangi pedalla kalkmamız gerektiğini çektim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.